Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klasik vesaire setlerden çıkan yaptıklarım setleri göstereceğim. Polis seti arkadaşlar, helikopter seti. Sonra bir tane daha polis setimiz var. Sonra CT setinden çıkan bir arabamız var. Bir tane timsah var. Klasikten çıkan. Sonra bir tane de bu var arkadaşlar. Çiçek. Bu da çıkmıştı. Bir tane daha çiçeğim var. Onu bir getireyim. Arkadaşlar bir tane daha çiçeğim bu. Üstünde bakın böyle bir şey var. Arkadaşlar şimdi ben size hangilerinden çıktığını göstereyim. Bu araba bu setten çıktı arkadaşlar. Sonra bir dakika. Bu helikopter de buradan çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra arkadaşlar bu da bu kitapçıktan çıktı. Sonra arkadaşlar bu bundan çıktı. Bu bundan çıktı. Bundan ve bu da bundan çıktı arkadaşlar. Size şimdi yapmayacağımız ve yarım saat sonra yapacağımız bir Lego setini göstereceğim. Arkadaşlar Lego seti arkadaşlar bu. Ve o saatte de bir de bu evi yapacağız arkadaşlar. Yapmadıklarımdan biri bu. İkisini şimdi arkadaşlar ben buraya koyuyorum. Size bir şey göstermek istiyorum şimdi. Benim en değerli parçamı getiriyorum. En değerli parçalarımdan biri arkadaşlar üçü. Bakın biri bu parça.
Biri bu parça, bir tane daha bundan var arkadaşlar. İsterseniz kalan Legom'la da başka şeyler yapabiliriz. Benim bini geçecek Legom var arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.